Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Kasım Cuma A B D Aqueduct'ta dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi yirmide bir maiden koşuyla başlıyor. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte bir koşu. Koşu seksen beş bin dolarlık üst gruba yakın bir maiden koşu. üç numaralı Juniper's Moon Kendrick Carmouche'la start alacak. bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startında beş Kasım'da seksen beş binlik bir maiden koşuda iki boydan az bir farkla ikinciliği var. Bir numaralı Aniston Curling yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim. beş numaralı Kylie's Pride Jose Ortiz ile start alacak. Favori çıktığı ilk startında bin dört yüz metre kum pistte dördüncülüğü var. doksan beş binlik maiden koşuda yedi numaralı Gifted Tapit yavrusu William Mott'un antren ettiği Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim ve son olarak Jose Gomez ile start alacak olan altı numaralı Welcome to My World bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte start alacak koşu. yirmi binlik bir maiden satış koşusu, otuz iki bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. beş numaralı Candlestick Maker Javier Castellano ile ilk şans verdiğim isim. yirmi dört binlik maiden satış koşusunda üçüncülüğü var. Son startında bin sekiz yüz metre çim pistte. iki numaralı Mostly Harmless Jose Gomez ile start alacak. Üçüncülüğü var. bin iki yüz metre çim pistteki son startındaki maiden satış koşusunda. dört numaralı Tequila Limes Map yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Önceki startında yirmi beş binlik maiden satış koşusunda ikinciliği, son startında yirmi binlik maiden satış koşusunda üçüncülüğü var. bin iki yüz ve bin altı yüz metre kum pistlerde. altı numaralı Good Morning Angel Jose Lezcano ile ve bir numaralı Lacey Androl Jorge Vargas Junior ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir koşu. E, şartlı koşu. Koşuya bakalım koşu. doksan bin dolarlık bir şartlı koşu. E, burada dört numaralı Cupid's Heart Javier Castellano ile e, koşuyu kazanır gibi gözüküyor. bin iki yüz metre önceki startında beş Eylül'de doksan beş binlik bir şartlı koşuyu beş boydan fazla bir farkla kazanmış. Son startında da kırk beş binlik bir şartlı satış koşusunu beş boy farkla kazanmış. Her ikisi de favori olduğu son iki startı. bin iki yüzü bir on yirmi, bin dört yüzü bir yirmi yetmiş sekizde kum pistlerde kazanmış bir isim. Büyük bir ihtimal, e, bugün de koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Altıncı koşuda da bir tek var. Dolayısıyla birinci altılı ganyanda, e, biraz, e, sürpriz arayayım derseniz Ortiz kardeşlere yer vermek istedim burada.
dört numaralı Cupid's Heart'ın rakibi olarak da iki numaralı Wasp, Irad Ortiz Junior'la yüz beş binlik maiden e, şartlı koşularda bin altı yüz ve bin sekiz yüz metrelerde kum pistte ikinciliği ve üçüncülüğü var son iki startında. E, bir de beş numaralı Speak Spiked, e, Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. bin altı yüz metre <clears throat> kum pistteki iki önceki startındaki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra yüz on beş binlik üst grup bir şartlı koşuda da önceki startında bin sekiz yüz metre kum pistte ikinciliği var. Az önce de söylediğim gibi dört numaralı Cupid's Heart yeterli gibi gözüküyor. Ancak sürpriz arıyorsanız iki ve beşi ilave edebilirsiniz bu koşuda. Dördüncü koşu Notebook Stakes koşusu. iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Koşuya bakalım. Koşu yüz bin dolarlık bir stakes koşu. Burada da üç numaralı Acoustic Eve, e, Manuel Franco'yla öne çıkan isim. E, yirmi altı Eylül'de bin yüz metre kum pistteki bir önceki startındaki Black Type koşuyu dokuz boydan fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu önceki startı. Son startında da yine bir Black Type koşuyu burun farkıyla kazanıyor. Manuel Franco ile start almış bütün koşularını. Son startta kazandığı bin iki yüz metre bir on bir yetmiş sekiz, bin yüz bir sıfır beş kırk sekiz kum pistteki dereceleri. Rakip olarak da e, dört numaralı Don't Lose Cruise, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Favori olduğu son startında yetmiş yedi binlik bir maiden koşuyu bin iki yüz metrede bir on iki yirmi üç ile yarım boy farkla kazanmış bir isim. üç ve dört buraya yeterli gibi gözüküyor. Geldik beşinci koşuya. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir opsiyonel satış koşusu. Günün zor koşularından bir tanesi. Koşuya bakalım. Koşu altmış iki bin beş yüz dolarlık şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi doksan beş bin dolar olan bir koşu. dört numaralı In Dreams'e başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Bu sene bir kez start almış. O da beş Şubat'ta grup üç koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce geçen seneki, e, seksen binlik şartlı satış koşusunu altı boy farkla bin iki yüz metrede bir sıfır dokuz altmış bir ile, ondan önce de bin yüz metre kum pistteki maiden, üst grup bir maiden koşuyu altı buçuk boy farkla bir sıfır üç yirmi beş ile kazanmış bir isim. Frosted yavrusu dört numaralı In Dreams, Irad Ortiz Junior'la. sekiz numaralı Outlaw Kid, Javier Castellano ile start alacak. O da bu seneki son üç startında bin yüz metre çim pistteki maiden koşuyu yüz beş bin dolarlık kazanıyor. Ee, bir sıfır üç otuz dokuzla. Daha sonra yüz beş bin dolarlık bir şartlı koşuyu bir sıfır sekiz yirmi iki ile bin iki yüz metre çim pistte yaklaşık beş boy farkla kazanıyor. Son startında da favori çıkmış. Black Type koşuda üçüncülüğü var bin iki yüz metre çim pistte.
üç numaralı Stage Left ve Eric Cancel'la start alacak. iki numaralı Coppola Kendrick Carmouche'la, e, altı numaralı Big Engine Jose Lezcano'yla, e, o da bir önceki startında bin iki yüz metredeki kırk beş binlik şartlı satış koşusunu kazanmış bir isim. bir on iki on beşte. Son olarak da, e, bir numaralı Jalen Johnny ile ekürü olan dokuz numaralı Kadri Jose Ortiz'le, e, bin iki yüz metre kum pistteki son startındaki şartlı koşuyu baş farkıyla da olsa kazanan bir isim, favori oldu. Son startı bir on bir sıfır dört dokuz numaralı Kadri. Altıncı koşu Long Island Stakes koşusu, bir grup üç koşu. Ee, iki bin iki yüz metre çim pistte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Burada da iki numaralı Temple City Terror'ı tek vereceğim. üç yüz bin dolarlık bir grup üç koşu. iki numaralı Temple City Terror, e, Temple City yavrusu Jose Ortiz ile start alacak. Son startında, e, iki bin dört yüz metre çim pistteki grup üç koşuyu üç boy farkla kazanıyor. iki yirmi yedi doksan sekiz derecesiyle. Ondan önce de bir grup iki koşuda dördüncülüğü, yine bir grup iki koşuda ikinciliği var. Bu seneki son üç startındaki koşularında. Bugünkü koşuyu, e, grup, bu grupta Jose Ortiz'le büyük bir ihtimalle kazanır diyorum. iki numaralı Temple City Terror'ı. Yedinci koşu Temple, e, Comedy Stakes koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pisti bir, e, grup üç koşu yine. Koşu yüz yetmiş beş bin dolarlık bir grup üç koşu. dört numaralı Kathleen O ile başlayacağız. Javier Castellano ile start alacak olan kariyerindeki beş startının dördünü kazanmış. Güzel bir performans sergilemiş dört numaralı Kathleen O. Koşuları bin dört yüz metrede maiden koşuyu kazanıyor. Kum pistte hepsi bir yirmi altı kırk beş. Daha sonra bir black type koşuyu sekiz buçuk boy farkla kazanıyor. bir otuz beş doksan yedi bin altı yüz metre çim. bin altı yüz metre çimde bir grup iki koşu kazanıyor yine. Ee, bir otuz altı yirmi üç ile. Bir de önceki startta bir grup iki koşuyu favori olduğu koşu yaklaşık üç boy farkla bin yedi yüz metre kum pistte bir kırk üç yetmiş beş ile kazanıyor. Son startında da bir grup bir koşuda beşinciliği var. Bütün startlarını Javier Castellano ile almış bu isim. Daha sonra beş numaralı Nostaljik Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. bin sekiz yüz metre kum pistteki son startındaki grup üç koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Medaglia di Oro yavrusu William Mott'un antrenörü Junior Alvarado ile start alacak olan beş numaralı Nostaljik. üç numaralı Scratch Cat Manuel Franco ile start alıyor. O da yüz yirmi beş binlik bir şart satış koşusunda son startında ikinciliği var. bin yedi yüz metre kum pistte.
sekiz numaralı Tizzy in the Sky Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Son üç startında favori çıkmış. E, son iki startında bir maiden koşuyu bin altı yüz metre kum pistte bir otuz dokuz kırk yedi ile yaklaşık altı boy farkla kazanıyor. Son startında da yüz beş binlik bir şartlı koşuyu yaklaşık on boy farkla kazanıyor. bin sekiz yüz metre kum pistte bir elli üç kırk derecesiyle son olarak altı numaralı Morning Matcha Paco Lopez'le e, yine aynı jokeyle bin yedi yüz metre kum pistteki son starttaki bir grup bir koşuda ikinciliği var. Geldik sekizinci koşuya. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre çim pistte bir Aqueduct Turf Sprint Championship Stakes koşusu. Koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu. on iki numaralı Dancing Buck'la başlayacağız. War Dancer yavrusu Manuel Franco ile start alacak olan. Son bu seneki dört startından üçünü kazanmış, birisinde de burun farkıyla ikinci olmuş. Son startı bir grup üç koşu bin iki yüz metre çim pistte bir sıfır dokuz altmışla kazanan bir isim. beş boy farkla Manuel Franco ile kazanmış. Ondan önce de bir listed koşuda burun farkıyla ikinciliği var. Ondan önce kazandığı koşular doksan iki binlik şartlı ve altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşuları bin dört yüz metrede bir yirmi bir altmış altı ile kazanmış. bin yüz metre çim pistte bir sıfır iki yetmiş dokuzda kazanmış bir isim. Daha sonra on dört numaralı Jackson Traveler'la ekürü olan bir numaralı Voodoo Zip geliyor sırada. on dört numaralı Jackson Traveler koşu kuma alırsa start alacak. Bir de koşudan çıkan isim olursa start alacak. Ekürisi bir numaralı Voodoo Zip. Son startında bir ikinciliği var. Grup üç koşuda Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. Daha sonra dokuz numaralı Gear Jockey Twirling Candy yavrusu Jose Lezcano ile bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak da iki numaralı Bad Beat Brian Christopher Emick'le bu koşuda şans verdiğim son isim. bin üç yüz metre çim pistteki önceki starttaki seksen binlik şart satış koşusunu yaklaşık iki boy farkla bir on beş elli yedi ile kazanıyor. Son startında da iki boy farkla dördüncülüğü var. Grup iki koşuda bin yüz metre çim pistte. Geldik günün son ayağına, bir maiden satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu yirmi bin dolarlık bir maiden satış koşusu. yedi numaralı Strong Light e, iğdiş edildikten sonra ilk kez ve Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. dokuz numaralı Tiger Town Boy Manuel Franco ile üç numaralı North Pole Javier Castellano ile favori olduğu son iki startında bir üçüncülüğü bir de ikinciliği var. Son iki, e, Baş farkıyla olan ikinciliği bin altı yüz metre kum pistte yirmi binlik maiden satış koşusunda beş numaralı Whiskey Warrior Romero Marak'la ve son olarak iki numaralı Phoebus Frosty Jorge Vargas Junior'la e, sürpriz beklediğim bir isim. Önceki startında bin altı yüz metre çim pistten kuma alınan yarışında ikinciliği var. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden e, her türlü ihtiyaç duyduğunuz bilgiye ulaşabilirsiniz hemen hemen. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var, onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule, and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce e, bugünkü koşularla ilgili Acacia Courtney'in seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. E, birinci koşu Race bir dedi. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı Race dört, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve Race dokuz, ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. E, bu seçimlerden de istifade etmek isteyen arkadaşlar için ekranda biraz tutayım. E, videonun bu kısmını durdurmak suretiyle e, Acacia Courtney'in seçimlerinden de istifade edebilirsiniz. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. üç numaralı Juniper's Moon'la başladık ilk ayakta. bir numaralı Aniston, beş numaralı Kylie's Pride, yedi numaralı Gifted ve altı numaralı Welcome to My World. İkinci koşuda beş numaralı Candlestick Maker, iki numaralı Mostly Harmless, Harmless, dört numaralı Tequila, altı numaralı Good Morning Angel ve bir numaralı Lacey Underall. Üçüncü koşu dört numaralı Cupid's Heart büyük bir ihtimalle Javier Castellano ile koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Tek atabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer sürpriz arıyorsanız iki numaralı Wasp, Ortiz kardeşlerle ve beş numaralı Spike koşuda yanına yazılabilir ilave olarak. Dördüncü koşu üç numaralı Acoustic Ave ve dört numaralı Don't Lose Cruise yeterli gibi gözüküyor. Beşinci koşuda da dört numaralı In Dreams ile başladık. sekiz numaralı Outlaw Kid, üç numaralı Stage Left, iki numaralı Coppola, altı numaralı Big Angel ve dokuz numaralı Kadri, bir numaralı Jalen Jordan'ın ekürisi. Altıncı koşuda e, iki numaralı Temple City Terror Jose Ortiz ile bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Yedinci koşu Comelia Stakes koşusu, dört numaralı Kathleen O, beş numaralı Nostalgic, üç numaralı Scratch Cat, sekiz numaralı Tizzy in the Sky ve altı numaralı Morning Matcha. Sekizinci koşu e,
on iki numaralı Dancing Buck, bir numaralı Voodoo Zip on dört ile eküri gördüğünüz gibi. dokuz numaralı Cheer Jockey ve iki numaralı Bad Beat Brian. Son koşuda da bir maiden koşu. yedi numaralı Strong Light, dokuz numaralı Tiger Town Boy, üç numaralı North Pole, beş numaralı Whiskey Warrior ve iki numaralı Phoebe's Frosty bu koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Ee, abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.